Oyuncak hediyeli Toybox açıyoruz. Ay, çok güzel koktu. Karpuzlu sakız var. Bir tane lollipop çıktı. Oyun hamuru çıkıyor. Kalıp çıktı. Z harfi sanırım bu. Tatlıymış bu. Bu şekilde yansımalı bir şey çıkıyor. Anlayamadım. Topaç olarak geçiyor bu. Ama tam oturmuyor da. Bunlar bu şekilde oldu. Artık güzel bir şeyler çıkabilir mi? Yine bir sakız çıktı içinden. Lollipop. Oyun hamuru. Tekrar böyle yansımalı. Mini evcilik seti çıkıyor içinden. Bir tane çaydanlık çıktı. Şu şekilde bir çatal çıkıyor. Kaşık çıktı. Bir tane bardak çıktı içinden. Süzgeç gibi bir şey miydi? Neydi ismi hatırlayamadım. Ve çatalın kurupu çıkıyor içinden. Aynı şekilde kaşık içinde var. Ve bunun içinde var.